3 Kasım 2025 Atatürk'ü Anma Haftası. Benjamin Bloom taksonomisine göre Atatürk konusunu işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Bloom taksonomisi 3 domainden oluşuyor. İlki bilişsel, ikincisi duygusal, üçüncüsü psikomotor ve davranışsaldır. İki şeye değinemeyeceğiz zaman yetersizliğinden. Fakat bilişsel olan, yani kognitif olan ve 6 maddeden oluşan basamakta Atatürk'ü anacağız ve tanıyacağız. Bir numaralı madde bilgidir. Bilgiyi içerir. Buna göre bilgi maddesinde tanım yapılır, hatırlanma yapılır, ezberlenmiş olan, duyulmuş olan ve konu adı belirtilir, anılır. Nasıl tanımlayacağız ve anacağız? Başlığımız ne olacak? Atatürk Uygarlık Devrimleri. Başlığımız bu. Demek ki birinci maddeyi, yani bilgi olarak hatırlama yaptık. Konu başlığı olarak altını çizdik. İkinci maddeye geçiyoruz. Burada isim kavramdır. Öyle anılıyor. Açılımı ise konumuz Atatürk'ün ve Atatürk uygarlık devrimlerinin ifade edilmesi, bir zihin haritasının oluşturulması, çerçeve çizilmesi, denilmek istenen şeylerin teorisi ortaya konulur. Buna göre Atatürk devrimleri ve Atatürk kavram haritası şöyledir. Atatürk, modern Türkiye Devleti'ni Cumhuriyet rejimi ile kurmuştur.
Atatürk modernizmini tarihsel ve toplumsal global standartlara zaruren ilave olunmasını hayat meselesi olarak görmüş ve modelleştirmiştir. Bir medeniyet projesi ve rejimini Türkiye'ye, Anadolu'muza, ülkemize getirmiştir. Resmi ve sivil toplum dinamiklerini yasal, idari, icra kuvvetleriyle global standartlara dolayımlamış ve önceden olanları reforme, transforme ve devrim ile inşa etmiştir. Global standartlar muhakkaktır. Elektrik ve gece aydınlanmasız bir gezegen düşünülemeyeceği gibi yoktur. Bunun gelişimini kabul etmeyen toplum, sistem ve devlet de bulunmamaktadır. Mesele bunun nasıl anlaşılacağı ve aşılacağıdır. Yahut iyi derecede uygulanması nasıl olacaktır? Bu üçüncü madde uygulama yani tatbikattı. Tatbikatimizi şöyle bir kere daha ele alalım. Muhakkak ki yerkürede her toplum elektriğin gelişimini, otomobilin gelişimini, modern tedavileri, iletişim araçlarını, telefonları kullanmakta, kabul etmektedir. Fakat bu kabulün rahata, mutluluğa daha iyi konumlanması gerekmektedir. Şimdi tuşlu telefon kullanmakla akıllı telefon kullanmak alınan konuma göre fark edecektir. Tercih hiç telefon kullanmamakta olabilir. Bu ise toplumun mutlu, huzurunu ileri götürmüş değil, bilakis mahrum bırakmış olacaktır. İşte uygulamada Atatürk'ün devrimleri burada mutluluğa, huzura karşı bir tercih yapmıştır ve bunu tatbik etmiştir. Konumlanması budur. Dördüncü maddemiz ise Benjamin Bloom taksonomisinde analizdir. Bilgi analiz edilir. Bilinmesi gereken şey analiz yapılır. Şimdi Atatürk devrimlerinin ve kurulmuş Cumhuriyetimizin analiz kısmına geçiyoruz. Atatürk yerkürede bir toplum ve resmi toplum yaratmada yalnız başına bir kişi değildir. Diğer aynı gönüldaşları kişilerle kıyaslayacağız. Onun gibi toplumunu ileriye götürmek gönlünde, arzusunda olan kişilerle bir analoji yapacağız. Burada analiz kıyas kısmıdır. Atatürk'ü kavramakta ki kavram kısmını geçtik, uygulama kısmını bilgisel olarak onu da belirtmiştik. Şimdi ise tabii ki bu taksonomide bilim ve bilimsel bilgi söz konusudur. Atatürk'ün en büyük özellikleri analiz yolu ile yapılmazdan evvel kategorik bağıntıları gayet açık, benzer, benzemez ilkelerle şu başlıklarda tespiti çok önemlidir. A. Resmi ve sivil toplum rejimi olarak Cumhuriyet sistemini son Osmanlı Meşruti Meclisi'nden alarak Ankara'ya Millet Meclisi'ne evirmiş ve bu uygarlık tercihini modern uygar devlet milletler yönünde tercih ve gerekçesiyle inşa etmiştir. Meşruti yani saltanata dayanan İstanbul'daki Meclisi Mebusanı bir meclisti. Ankara'ya taşıyarak Ulusal Kurtuluş Savaşımız için Meclis Ankara'ya getirilerek ve meşrutiyetten Milli Ulus Cumhuriyet Meclisi haline adım adım, peyderpey, step by step çevirmiştir. Cumhuriyet rejimimiz ve onun Milli Meclisi bu şekilde kurulmuştur. Sondan bir önceki maddemiz sentezdir. Atatürk'ün başarısı bir terkip aşamasına vardığıyla kesinleşmiştir. Köylük bir toplumdan şehirli Anadolu ülkesi yarattığını şuradan anlamak olasıdır. Bugün şehirlerimiz nüfusu itibariyle %80'ler civarına ulaşmıştır. Köylülük oldukça azalmış ve oldukça erimiştir. İnsanlarımız, milletimizin ve ulusumuzun %80 nüfusu kentlidir. Kentlerde yaşamaktadır. Anadolu'nun tarihi uygarlık geçmişi, toplumlarını araştırarak Hitit, Eti, Roma, Eski Yunan, Selçuklu, Asya Türk uygarlıklarını, kurumları, tarih, fikri, stilleri, ekol ve kültür temelinde buluşturarak çağdaş uygarlıktaki gelişmiş Batı toplumunun kaynağı ve bizim mirasımıza birleştirmek şartıyla sahip çıkmış ve ayrıca onların olmayan bu şansı bizim kazancımız olarak kurumsallaştırmış, teşekkül ettirmiştir. Modern Türkiye medeniyeti sivil toplumunu, uygar politik toplumu cumhuriyetle ve demokrasi rejimiyle birleştirmiştir. Sentez etmiştir. Terkipleştirmiştir. Son Benjamin Bloom bilişsel yani kognitif taksonomi alanının ilk basamağının son maddesidir. İsmi ise değerlendirme olarak geçmekle beraber onu kavramsallaştırmakta, kavramak için kritikler diyeceğiz, kıstaslar diyeceğiz, ölçütler diyeceğiz. Ölçüt. Peki nedir ölçüt? Bu son değerlendirmede yüksek teorilere, normalara, nosyonlara atıf yapmak zorundasınız, oturtmak zorundasınız. Onlarla uzlaştırmak zorundasınız ki bilimselliğin son aşaması olan biliş taksonomisinde bilişsel öğrenmeniz bilimsel olabilsin. Konu başlığımız Atatürk devrimleri ve modern Türkiye Cumhuriyeti uygarlığı, yani Cumhuriyetimiz. İşte bölümün kognitif yani bilişsel dediğimiz domain alanı son maddesi değerlendirmedir. Burada Atatürk'ün işlenecek konunun nosyon ve normalara tıpkı matematik yasaları benzeri gösterilmesi itibariyle ispat edilmesi şarttır. Yani ispat da istiyor matematik gibi. Deneysel kanıt değil de o bilimde olur. Matematik bilimseldir, deneysel değil. O itibarla normlarla, teorilerle ispatlanması gerekiyor. Bir uygarlık modeli inşasını yapmış Atatürk tıpkı Bismarck, Garibaldi, Mao, Gandhi, Nazarbayev gibi somut mirasları toplumlarına bırakmışlardır. Eğitim kurumunun karma eğitim yasası bugün Türkiye'mizde hala geçerli, modern hayatımızı ışıklandırmaktadır. Medeni kanunlar ile tek eşli evlilik, kadın hak ve özgürlükleri bilvesile Atatürk devrimlerinin eseridir. Yine onun ve kadrosunun, aydınların emekleriyle bugün eski politik resmi toplumlara benzemezliğimiz ile uygarlık dünyasında biz de varız diyebiliyoruz. Eski toplumda mevcut olan bir kıstası ele alalım. Angarya, yani karşılıksız çalıştırmak.
Oysa ki modern Türkiye Cumhuriyeti'nde mülkiyet hakkı, çalışma, kazanıp servet sahibi olmak, hak ve hürriyetlerini son bir kriter olarak sözümü bitirmek üzere bu hakları da somut ispatlar olarak öne sürüyoruz. Atatürk'ün temel kritizasyonu, uygarlık modeli global yani muasır moderniter devrimciliğinin nirengi noktasıdır. Atatürk modern bir toplumu gerek sivil gerek resmi toplum yani politik toplum olarak kurmuştur. Eski uygarlık modelinin çağa uymadığı ve ötekilerin yanında bağdaşmadığı gibi sivil bir toplum olunarak yaşanacağından yaşanılabileceğini de fakat öyle değil, tercihini çağdaş hayattan, çağdaş konfordan, rahattan, mutluluktan, güvenlikten yana kullanmış bir milletin timsali lideridir. Atatürk'ümüz modern Türkiye Cumhuriyeti'ni ve çağdaş uygarlığımızın kurucu timsalidir. Onunla birlikte aydınlanmacı fikirleriyle, çağdaş dünya arzusuyla dolu arkadaşlarını birlikte meydana getirdikleri Anadolu'muzun büyük toplumu bu vesileyle anılmaya, anmaya veya yad etmeye binlerce defa layıktır. Saygılarımızla.